Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle börek tadında peynirli maydanozlu krep tarifi yapacağız arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı un, 2 su bardağı süt, 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 tutam maydanoz, birazcık peynir, 2 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an börek tadında peynirli maydanozlu krebimizin yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için öncelikle derince bir kaba 2 adet yumurtamızı şu şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ardından 2 su bardağı sütümüzü boşaltıyoruz. Ve ayırmış olduğumuz 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bunu iyice çırpıyoruz arkadaşlar. Bir yandan da tuzumuzu ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Yine güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar doğramış olduğumuz maydanozları ilave ediyoruz. Ayırmış olduğumuz beyaz peyniri ilave ediyoruz. Ben köy peyniri kullandım arkadaşlar. Peynir koymak zorunda da değilsiniz. Ben biraz daha börek tadını anımsatsın diye peynir koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da güzelce çırpıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar. Ne çok cıvık olmalı ne de çok koyu olmalı arkadaşlar krebiniz. Krebimiz hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an krebimizin pişirme aşamasına geçiyoruz. Bunun için ben şöyle bir tava tercih ettim arkadaşlar. Krep tavasından birazcık daha büyük. Siz istediğiniz yanmaz yapışmaz teflon bir tava da tercih edebilirsiniz isterseniz. Ocağımızı açmadan önce birazcık yağ sürüyoruz. Bunu da fırça yardımıyla güzelce şu şekilde yayıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Tavamızın ısınmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamız yeterince ısındı. Şöyle kepçe yardımıyla, benim tavam büyük olduğu için ben iki kepçe koyuyorum. Eşit dağılabilmesi açısından şu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. İçinde yayıyoruz bunu iyice. Yaymamızın amacı her tarafına eşit yayılması. Ne ince ne kalın olmaması açısından arkadaşlar. Altının piştiğini nasıl anlarız? Şöyle bir püf nokta söyleyeyim arkadaşlar. Üstü kabarcık kabarcık olduğu zaman anlarız ki pişmiş. Çeviririz, diğer tarafı pişer bu sefer. Ara sıra da şöyle sallarsanız dibine yapışmasını önlersiniz arkadaşlar. Şu şekilde çevirirseniz gördüğünüz gibi altı çok güzel şekilde kızarmış arkadaşlar. Börek tadında peynirli maydanozlu krep arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra diğer tarifleri unutacaksınız arkadaşlar. Bu çok lezzetli. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak. Bunu isterseniz maydanoz yerine dereotuyla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Evet arkadaşlar, krepimiz bitti. Ben bu şekilde 4 adet elde ettim. Tavam büyük olduğu için arkadaşlar. Siz kullandığınız tavaya göre, koyduğunuz ölçüye göre daha fazla krep çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sunumumuz hazır. Ben bu şekilde bir sunum tercih ettim. Siz istediğiniz gibi bir sunum tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sıcacık dumanı üstünde güzel bir çayla mükemmel kreplerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.